Line. Gel bakalım Mertcan Bahar.
Kanka üşüyorum ben ya. Bu eziyet yani. Ayağımı <laughs> kesecekler soğukta. Bu haber gerçek mi?
Ne oldu lan?
Robot Sofya'yı tutuklamışlar. Oğuzhan Uğur'la sıkıntıya düştü ya.
Ters kelepçe mi götürdün?
Gene inanmıyorlar. Sonra Mertcan abi geldi.
Geldi bizi sikti gitti filan.
Biz bırakalım YouTube'u, gidelim kafatasına kımız içelim, mızrak atalım. Bu ne kardeşim? Kıraathane mi burası? O sandalyeyi kaldır. Bak burada oyuncu koltuğu var. Beni oturtacak sandalye.
Ramican düşüş.
Oğlum roller coaster gibi. Bir bu ekip olarak beni gangbang yapmamıştınız, onu da yaptınız.
Ne oldu oğlum yine? Yine birbirlerine girdiler ya.
Allah belanızı. Sandalyeye bak, bunda bir saat video çekeceğim.
Rahatlığına bu kadar düşkün olma Mertcan.
Ne diyorsun oğlum sen, ne Mertcan?
Kusura bakma videodayız.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba, ben Mertcan abi. Bugün gülüyoruz lan.
Güzel. Geldi.
Bu zamana kadar elimden geldiğince sizi güldürmeye çalıştım. Güldük. <laughs> Ne yapalım yani, ağlayalım mı? Ama hep benim mizahıma bakar güldük, size hiç sormadım. Siz nelere gülüyorsunuz? Söyleyin, kızmayın.
Dedenim ben seni.
Ama bu devran böyle gitmez. Sonuçta ben de gideceğim. Benim bu vücudum elbet bir gün toprak olacak. Ama
Siz nelere gülüyor? Dark mizah falan öyle.
mizah ilelebet payidar kalacak.
Öyle şeyler.
Sizden Instagram'dan güldüğünüz videoları bana atmanızı izledim. Bugün ekiple beraber bunları izleyip komik mi değil mi buna bakacağım. Ben çok heyecanlıyım çünkü dediğim gibi hep benim mizahlarıma güldük.
Shitpost.
Bakalım siz neler gülüyorsunuz. Olayları sonuna kadar izleyin. Çözmemize yardımcı olun. Yıldız Tilbe geldi. Hemen ilk videomuza geçmeden önce eğer bu tarz videoyu beğeniyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hemen başlayalım. Tamam, köpek normal. Bu şey mi, köpek ahlaması? Hemen yargılamıyorum. Sıradakine bakalım, belki yarayacak beni, patlatacak.
Ya kardeşim.
Evde kaldığım kızlar. Al beni, al beni.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne tepki ver? Nasıl bir tepki vereyim?
Kanka gülme, geç sıradakine.
Tam sıradakine geçiyor. Komikti ama gülemedim. Çünkü bu bir zihni yok oluşu. Mental çöküş. Benden adam olmazmış. Ben insanların fiziksel özelliğiyle... Bu bir tık komikti bak, yalan olmasın ama dediğim gibi fiziksel özelliğiyle alakası yok. Saçımı kestirince arkadaşı. Buna mı gülüyoruz beyler şimdi? Lan Muhammed aynı sen lan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mertcan Bahar'a Eray'ın bir de benim kitleden videolar mı atıldı? Bu videolar ne kanka? Bunun hiçbir manası yok. Bu videolar ne lan böyle? Bizim çocuklar mı bu videoları atanlar ya? Kanka Şitraf falan mı gönderdi bunlara videoları? Bu videolar ne oğlum?
Elektriği şok verdi sanırım. Rambo Tufan bunun aynısını yapar diyorum. Ben açık konuşacağım, bu video kötü. Zama zingo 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 zingozo.
Aferin. Aferin kardeşim benim.
Ciddi şekilde izlemek istiyorum bu videoyu. Komik değil, bokum daha komik. Ama bu arkadaşlar söylemiyorum tabi. Bunu bana atan arkadaş neye gülmüş?
Yorumlara yazar mısın?
Ancelotti Ancelotti be gözüne kesili.
Bunlara gülüyorsanız bana niye gülüyorsunuz? Bana gülüyorsan buna niye gülüyorsunuz?
Hey hey hey.
Ayıp ayıp.
Kanka yandaki adamın ayağını yaktı. Bu komik değil, bu vahşet. Bana yapılmadığı sürece komik.
Kanka yemin ediyorum şu adama video gönderenlerin hemen isimlerini söylüyorum. Shitraw. Birincisi Shitraw kanka. İkinci gönderen eleman Ebobat Ivon. Üçüncü gönderen eleman Ruddy. Dördüncü gönderen eleman Haydar 163. Başka kimse olamaz. Bu videolar bizden kanka. Bu bak zerre bu videoları gönderen adamlar bizi tanımıyorsa ben orospu çocuğum. O kadar net söylüyorum.
Ya bu erkekler neden hiç romantik değil?
Baksana kanka bizim Reddit'ten almışlar. Bu videoları ben her gün Reddit'te görüyorum ya.
<laughs> Bu biraz iyi. Geçerli. Fenerbahçe UEFA şike eden adamı. <laughs> Bu da çok kötü bir durum aslında. Hani adamın yerinde olmak <laughs> istemem ama hırslı hırslı gidiyor bak. O ses montajdır ya. Kanka o adam ölmüş o zaman.
Eğer bana bir seçenekmişim gibi davranırsan sana kaç tane seçeneğim olduğunu gösteririm.
Kızma batmasın. Bunlar komik değil, yemin ederim.
<laughs> Komik kanka.
Bu ne oğlum?
Furkan dövme yapınca.
Biz belki de 50 video izledik ama siz sadece ikisini üçünü gördünüz. Diğerlerini görürseniz burada siz, ben hep beraber. <laughs> Oğlum bu çok iyi ya. Bu bu arada yapılacak bir aktivite. Ama geri vereceksin <laughs> tabii, alıp çalmayacaksın. Çocukların bağırışı falan müthiş bir video olmuş. Eline sağlık. Bak buna güldü.
Müslü. Taklatıyor Müslü. Müslü.
<laughs> Oğlum ne oldu? Ne dönüyor videoda şu an? Bu biraz komikmiş. A grubunda Galatasaray. <laughs> Öyle düşününce komik geldi ama bence Galatasaray o gruptan alnının akıyla çıkacak ve tüm dünyaya futbol nasıl oynanır gösterecek. <laughs> Kim bilir ne acısı var. Siz anca gülün böyle. Çok güzel. Normalde hayvan videolarına gülmem ama bu biraz komik.
Rakun görüyormuş kanka, öğrendik.
Tabi acısı yoksa. Acım varsa.
Öğrendik.
Yorumlara yazar mısın?
<laughs> O ne lan? Normalde komik değil. Yani makarasına yapılacak bir şey ama surattaki ciddiyet moral bozan cinsten. Bülent Ersoy izleyip gülmem asla. Cidden kafayı yedirmelik.
Buz gibi bira var mı? Buz gibi. Şarap var.
Oğlum çok komik lan.
Üzgün Eray.
Abi çok komik değil mi demiş. Bakalım komik
Abi baba şu inleme sesini atmayın oğlum ya. Vallahi hoparlörde falan izleyenler var. Sıkıntıya ben giriyorum sonra kanka.
mi? Komiklik algımı kaybettirdiler. Bir şey gülüşümü çaldılar.
Bunu yapmayalım.
E kanka filin sultanları mı şampiyon olmuş? <laughs> Bak bu güzel, bir anda patlattı. İyiydi. Keşke babamın lafını dinleseydim.
Ne dedi ki baba? Dinlemedim ki.
Buna gülecek kişi Şayan teyzemdir. Zahide teyze. Sen de mi güldün buna?
İkisi de güldü.
Bu arada Filenin Sultanlarını tebrik edelim.
Bir kadın doğum yaparken 57 del acı çeker.
Helal.
Bu 20 kemiğin aynı anda
TEDx konuşması izliyorum vallahi deliriyorum. Yok mu komik bir şeyler ya? Bak Hamza da bir şey yollamış. Ne yollamış?
Hayır hayır, bunu kapat ya.
Bekir bu ne?
Bir dakika ya.
O ses ne lan?
Aa, bunun küçüklüğü mü bu? O tipe bak.
Annem atsam annem gülerdi.
Arkadaki işte chat.
Ama ne alaka
şimdi anne.
<laughs> Bak bu iyi mi? <laughs> Baba bilgisayar kapanma oyunu sondaki uyarı kısmı iyi olmuş bir tık ama siz babanıza böyle demeyin. Yamultur valla. Ay vallahi bu be. <laughs> Teyze biraz kızdı herhalde. Ama şimdi teyze mi kız mı? Benim de mizahımı karıştırdılar. Sinyal gitti.
Görüntü gitti.
Görüntü geldi.
Ama stand up yapıyor a**ımın yaratı.
Çorumla eşek izliyorum. Mizah bu mu? Devamını izleyemedim ya. Samsung E250'imde vardı o video. Kesin böyle patlatacak bir şey diyecek. <laughs> Bu hiç eskimiyor ya. En yakın arkadaşım fake hesaptan seni trollemiştir.
Bu video çok eskilerden beri var ama ya.
Oğlum bu çok kötü olay. Hiko Baba bunu gerçek sandı mı acaba? Bak
Oğlum YouTube tarafı mizah konusunda biraz geriden mi geliyor lan? Biz Twitch'te çok birkaç ay önce gülüyorduk lan bunlara, değil mi? Var mı? Hatta bir sene önce falan çıkmıştı diye hatırlıyorum ya bu videolar. Biraz geriden geliyor galiba. Mizah anlayışı ya da makara olsun diye mi böyle attılar bilemiyorum artık.
kadın sanıyor.
Evet ya.
Bayağı geride ama yani.
Baksana donup kalıyor adam. Bu arada
Pika babayla yapılmaz ki lan.
Ne?
Pika babayla yapılmaz ki lan.
Oyun aracım hoş geldin canım benim.
<laughs>
10. ayında birlikte gel.
Sizin gibi kalbi kirlenmiş insanlara komik gelebilir ama <laughs> bana da komik gel. Ama bir insanın duygularıyla böyle oynamayın. Kara mizahın da bir dozu var. Kaçırmayın o dozu.
Kaçırmayın onu. Yarra.
Bak gene düştüm ya. Ben hani mizah masasında bulunayım diyordum eskiden. Masa ben oldum. Dünyada yapılabilecek en komik espri yaparım babam Ramazan. Bak bu da iyiymiş.
Şey, Özotağ 4'e kadar Özotağ 4'e kadar Gaziler'den ne kadar gidiyor?
<laughs> Oğlum ne oluyor? Shitpost tadında olmuş, güzel olmuş. Çorumlu eşekten iyiydi.
O zaman
<laughs> Adam hiçbir şey olmamış gibi uzaklaş. Sandığınız kadar tehlikeli değil.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Onunla muhatap olmadığım sürece bir sorun yok.
Saldırsa gülerim.
Ama muhatap olmaya başladığım anda Ares, Paşam.
Paşam diyor bir de. Bak sen Beyler ben bir karar aldım.
paşama ya.
Siz mizah yapmayın. Boş verin, ben yaparım.
Doğru.
Fatih Terim'e döndüm bak. Bu arada siz izlediklerimizin %5'ini falan görüyorsunuz. Bir sürü video izliyoruz. Koyabileceklerimizi koyuyordur Muhammed. Umarım diğerlerini koymaz. Kanka şey vardı bir ara. Çağatay Akman geri sarma. Illuminati. Ona benziyor. Hocam nereden atıyor? Motokuryeyle yolla video. Enes Batur çıkmasın. Belki dedim lan. Belki bu sefer çıkmaz. Güleceğimiz bir şey.
Kanka bu videolar ne ya? Kanka şu video şimdi diyorsunuz mu yani bizden çıkmamış? Ya bizden çıkmamış mı diyorsunuz yani şimdi şu video?
Kanka bu ne? Dümdüz ayağı. Oğlum yürüyemezsin.
Allah bizim kitlenin videoları bunlar ya.
<laughs> Oğlum doğru ya. Arkadaşlar bu gerçek mi Zehra Güneş Boykaç?
Oha.
Ya değildir oğlum.
Ama ben bir tane fotoğraf gördüm bir kadınla. Harbiden.
Bu kadar.
Bu kadar değil ama çok bariz.
Benzer. Ayağı diğer kadın kadar.
Üstsüz story atan erkek ağır hasarlıdır, alınmaz.
Belki ben fikrini değiştirebilirim fıs.
Kanka bu ne ya?
Bu ne oğlum?
O memeleri kimlere emcükletiyorsun reis?
Kendime gülüyorum artık.
Oha.
Ne yaptı o?
Misal sıçtı lan.
Sıçtı mı? Bir saniye. <laughs> Lan nasıl yapabilir Cidden koydu kaçtı.
Bu ne oğlum?
Millet ne olduğunu şaşırdı.
Bomba kuruldu.
Olay yerini açıyor. Boka gülüyoruz.
Düşman görüldü.
mesela. Gelenleri anla. Kanka şurada yemek yediğini düşün.
Oha.
Oğlum bu planlı bir şey.
Adam tuvalete doğru koşuyor ya bir de kanka. Büyük ihtimal tuvalete doğru koşuyor.
Allah razı olsun.
Rahatsızsa buraya mı sıçmaz? En komiği buydu, bir de bağıran köpek. Abi dünyanın en komik videosu yazmış bak, ümitliyim. Oğlum yılana roşot komik bir davranış mı? Engelliyorum ben bu çocuğu. Bir kadına hediye almak istiyorsan süt.
Ha benim Insta DM'lere var ya, Mertcan Bahar'a göndersem büyük ihtimalle bütün izleyicilerin hepsini teker teker gönderecek ya.
Ne?
Bu videolar ne ki kanka? Bu videolar ne ya?
<laughs> Şarkıya bak, söyleyene bak, sözlere bak. Metin eklemek için tıklayın Nejat.
Deniz kızlarının gerçek olduğunun kanıtı.
Kilolu insanlara güler, body shaming yapmayın. Fakiciya babette.
Yapmış liseli arkadaşlarımız. Ellerine sağlık.
Oğlum silah sıkıyorlar.
Gördüğünüz gibi.
Ne oluyor?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dün bizim mahallenin benim kapımın önünde oldu bu olay. 4-5 el sıktılar. Polisler ağzına kadar durdu. Ambulans geldi. O ambulansın önünde bir tane kamyon kapatıyordu. Daha dün gerçekleşti bu olay ya. Daha dün oldu ya burada.
Oğlum çıkmadı şu havai fişek mi silah?
Otobanda oldu yani bir de olay.
Ama belliydi böyle bir şey olacağı.
Bir yer var ya çok fena. Tarandı.
Aşırı
4-5 el sıktılar yani, gördüm.
Bir de güdümlü füze geldi.
Sallama amına koyayım. Oğlum görürsün. Yol boyunda oldu yani. Otoban gibi bir yerde oldu ya. Benim kapımın önünde oldu lan olay. Birkaç gün sonra Twitter'da gördüm mü önünüze çıktım mı anlarsın ne demek istediğimi. Ciddiyim ya.
Bu gerçek mi lan?
Adam öldü mü bilmiyorum ama yani çok fazla polis vardı. Ambulans geldi. Kamyonda yolun önünü kapatıyordu.
Evet bu gerçek.
Hayda dur kavga. Aynayı kırmasını istiyorum şu an.
Çekilmiyor ya bir de.
Vur lan. Bu nasıl komik olabilir onu anlamadım.
McGregor sahaya giriyor.
Bakalım.
Wow, kahkaha atıyorum.
<laughs> Niye bunun fotoğrafında benim düğün fotoğrafım var? Bak bu daha komik mesela. <laughs> İnadına çekiyor sanki. <laughs> Ne oluyor lan? O ne lan? Çorapla şu an adam ve niye yarısı çıkıyor? Topuklarını emdirmiş. Oh no! Karın zehirlenmesi yaşadım az önce. TC kızı.
Yemeğimi yedim, doydum. Hesabı sen ödeyeceksin.
<laughs> Böyle tespit olunca gülüyorum. Ben de tespih severim ya. Ümit Özdağ gibi düşün. <laughs> Mertcan Bahar için bütün kızları engeller misin? Ama neden? Ben böyle bir şey istemiyorum. Engellemeyin.
Elin neden hep aşağıda? Gizli gizli 31 mi çekiyor?
Ne gizlisi?
Bir şunu sormak istiyorum.
Buna güler.
Saç kesimi de böyle lan da şama benzemiş.
Ne oldu?
Sofya. Bu gruptaki herkesi sikeceğim.
Of iyi geldi.
Beyler yeni.
Bu nasıl kafa?
Oğlum buna ne şapla katılır. Abi kulakları al boyun kalsın.
<laughs>
İki tane bounty, bir tane Snickers, bir tane Beskok.
Kendi hali de komik değil ki bunun, iki tane bounty. Polat Alemdar'la hiç olmamış.
Efendim?
Sana her şeyi anlatacak birini buldum. İşine yarar mı?
Kimmiş?
Komik değil ama.
Bugün bir gülemedim ya. Bugün valla izlediğim hiçbir videoda gülemedim. Ne tepki verebildim. Yani bu videoyla da alakası yok. Genel olarak bugün izlediğim hiçbir videoya tepki veremedim. Eğlenemedim, gülemedim. Bilmiyorum ya.
Bir tebessüm ettirdi yani. Kim hiç olsam güler.
Ya moralim bozukluğumla değil, moral bozukluğuyla alakası yok. Videolar komik gelmedi bana bugün. Bilmiyorum, hiçbir video komik gelmedi doğru düzgün ya.
Söyle, ben yetişemiyorum.
<laughs> Ceza yavaş. Ama kız şunu diyor.
Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizden.
Bu nasıl edit, öleceğim demiş. Oğlum neyini öleceksin anlatsana. Lan ne komik olan ne? İlla komik birisi çıkacak, ben inanıyorum. Ne bakıyorsun dik dik? <laughs> Kaşları kaldırmışlar. Robotu çekmişler, ayar veriyor.
Ehliyeti var mı?
Ehliyete gerek yok, şahsiyet yeter.
Şahsiyet. Bu köpek adamdır kanka.
Ay çok iyiydi.
Ya o... Lan bu ne? Bu ne ya?
Oğlum bu videolar harbi.
Çok kötüydü.
Geçirdiğim en kötü 3-4 saat falan.
1 milyon <laughs> video izledik. Sadece 5 kere güldük.
15 milyon
1 milyon rahat izledik kanka.
İzledik, çok rahat izledik.
Çok rahat.
4 saat boyunca
Şu an işin makarasındasınız da ciddi anlamda 1 milyon video.
1 milyon değildir.
Sen 1 milyon 4 saat sayamazsın. Birden say. Birden başla.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Daha hızlı say, daha hızlı say.
Lan sus artık, sus!
Böyle mi bitti?